Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Yanlışlıkla evet gerçek yazdım. Gerçek mi? Gitmem gerekiyor yazdım. Gerçek mi? Hadi oyna dedi. Oyna nedense. Evet gerçek, dur video çekeceğim yazacağım. R yazmışım o tarafa.
Ay senin atacağın bombaya sıçayım be.
Ahmet sen kaç yaşındasın yazdı. Arkadaşlar aslında 12 yaşındayım ama ben 13 diyeceğim. Yani 13'e az kaldı. 13. Dur yazayım şuna. Çekiyorum. Video çekiyorum. Yazdım arkadaşlar. Video çekiyorum yazdım.
Köşede yatıyor biri.
Arkadaşlar normalde PUBG oynuyor arkadaşlar. O yüzden küfür edebilir bazen. Yani o yüzden benim sorunum diye hazır ver yazdım. Tamam. Tamam. Şimdi oynayacağız. Oynuyorum şimdi. Arkadaşlar 500 kupa oldum zaten. Az kaldı 600 olmama. Ve arkadaşlar bugün yeni bir tane karakter çıkarttım.
Aa, çok pis arada kaldım.
Bugün 500 kupa oldum. Şimdi kaçtım.
Kaçmam lazım.
500 kupa olduğumu arkadaşlar. O yüzden yeni karakter çıktım. Ben şunu öldüremem şimdi ya da öldürebilirim. Öldüreceğim. İkinizi de teker teker öldüreceğim. Ama balle olmasaydı. Ah canım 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 diyor arkadaşlar, birisi izliyor bizi. Ya da arkadaşı da olabilir Ebru'nun. Görmez. Ben neden görmezliğim bastım? Vallahi gerçekten bilmiyorum.
Amına koyayım, nasıl bir savaş bu ya?
Bir kişi gitti. Hi. Hi. Erkek, erkek demek.
Adamlar da pompayı.
Ya Ebru neden ölüyorsun ya? Kaç kişi almışım? Kim izliyordu acaba?
Siktir be.
Arkadaşlar dediğim gibi küfür edebilirim. Şarkı açacağım birazdan.
Pompa şov.
Zaten. Hazırlar dedi. Dur bir saniye diyeyim.
Ay.
Ya pompayı nasıl tek yemiyorlar ya?
Arkadaşlar PUBG oynuyor. Bir saniye yazın.
Orospu çocuğu bu da tek yemedi. Nasıl?
Ne bu ideali. Bekleyin.
Ha siktir be.
Arkadaşlar göstereyim yeni karakterimi. Bu yeni karakter çıktı. Bak. Bu şarkı bitsin arkadaşlar. Başka şarkı açacağım. Yeni karakter. Arkadaşlar şimdi şarkı belki doyulmuyordur. Şimdi akşam bu dedi. Oğlum ben burada iyi oynayamıyorum ki. Kırmayayım seni, hadi seçtim. Acaba gerçek mi adı? Arkadaşlar 23 57 daha bir diye bile değilmiş. Tara mı? Kardeşim bir karar ver. Tara mı? Leon mu? Evet Tara'ymış. Arkadaşlar şarkı bitti. Bekleyin. En sevdiğim şarkıyı açıyorum bir tanesini.
He, 6 dakika olmuş. Bak seni öldürebilirim. Yakından ama. Pem var yanında. Uf. Ebru çok kötü öldün. Kardeş. Uh-oh. Sesini açmayacaktım. Aa, arkadaşlar şu an her şeyi birlikte yapıyorum. Heh. Hayır. Arkadaşlar öldüm az önce. Acaba yağmur mu yağıyor? Öyle bir rüzgar geldi ki arkadaşlar yani. Nasıl desem. Şarkı açacağım bir tane daha. Ana sayfa müziklere geleceğim. Müzik şimdi. Tamam çıktı. 4 kişiyiz. Ebru, Lola 99, Max, Ebru. Disco tavuğu açmışım. Yanlışlıkla disco tavuğu açmışım. Max Mix. Bir tek bu mu var? Yok, disco tavuk istemiyorum bugün. Bu ne acaba? Yazıyor, ne yazıyor? Reklam değil. Bir bakayım. Yok ya. Bu benim en sevdiğim şarkılardan birisi sandım ya. 20. Arkadaşlar şu an şarkı açıyorum ama ben belki duymayabilirsiniz. Nerede? Bu benim arkadaşlar. Yani gerçekten yüzüm bu ifadenin aynısı şu an. O internet mi yavaş? Aslında arkadaşlar ben neyi oynuyorum? Etkinliklere bakayım. Şunları oynayalım. Hiçbir şey yazmıyorsun. O zaman neden yaz? Arkadaşlar yanlışlıkla açıkmış. Yani sesini açık bırakmamışım arkadaşlar. Yani Şu anlık şarkı açtım, siz duymuyorsunuz belki. Çok çekişmeliydi yazayım. Çok çekişmeliydi diğer maç arkadaşlar. 9 olmuş. Onda çıkarım belki. Çünkü şarjım azalmış. 18 olmuş. Bir el atarım hadi be. Arkadaşlar bir el oynayacağım direkt. Ondan sonra çıkacağım. Çünkü de o şarjım 18 olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni çıktı yani kutudan bu. Vallahi yeni çıktı kutudan. Bugün ben oğlum çok iyi oynadığım için bazen de bununla elimden geleni yaptım ben abi. Bu gitti. Oğlum nasıl çektik birbirimizi biz? Of çok kötü oldu be. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Hı? 13 9. Arkadaşlar bakın bunun şeyi de azalmış. Bu şeye baksanıza bu kadar değildi, az değildi, iki kişi izliyor. Kardeşim sen çok noobsun. Çık prolara çıkart diyecektim de. Çok kişi olduğu için kesin bir de 14 bit var. Arkadaşlar arkadaşım bir tanesi ok diyelim. Ok diyelim. Aa. Ha. Bye bye. İkinizi de çekeyim, ikinizi de öldüreyim de maç bitsin. Öldürelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Kankam yok. Ya. Şimdi mi çağırır kardeşim? Gitmem gerekiyor. Özür dilerim yazdım. Dur savaşçıya bakayım gitmeden önce. Hı. Çıktım. Şarjım bitecekti zaten arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar göstereyim Roblox'ta zaten adamın belki bilmiyorsunuzdur. Göstereyim yine de ben size dedim diyeyim.
Bu videoyu açacağım. Kaç kere video çekmeye çalıştım arkadaşlar. Karakterimi de göstereyim buradan. Gördüğünüz gibi 4 Robux'um var. Yatırdım oyuna para. Gördüğünüz gibi adamımı böyle yaptım. Ondan sonra 8 Robux yatıracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.